Çok saygıdeğer Sakarya hemşerilerim, çok kıymetli basın mensuplarımız, hepimizin bildiği gibi yılların özlemi olan sigorta kavşağı olarak dillendirdiğimiz, yıllardır yaşanan trafik sorununu artık çözüme kavuşturduğumuzu buradan ilan edebiliriz. Sakarya Sigorta Köprülü Kavşak çalışmalarımızda son noktaya geldik. Adapazarı, Serdivan ve Erenler kesişim noktasında bulunan düzenleme ile 3 ilçenin de ulaşımını rahatlatıyoruz ve zaman kaybını ortadan şükürler olsun kaldırıyoruz. Köprülü Kavşak 22 metre eninde, 30 metre açıklıkta olup proje kapsamında 1200 metre uzunluğunda isnat duvarları, kaldırım ve yağmur suyu hattı imalatı yapılmıştır. Ayrıca toplamda 11 metreküp beton, 800 ton demir, 50 bin ton asfalt kullanılmıştır. Sigorta Köprülü Kavşağı'nın maliyeti yaklaşık çevre düzenlemesiyle birlikte 40 milyon TL'dir. Daha önce 2021 yılı içinde hizmete sunacağımızı söylediğimiz Sakarya Sigorta Köprülü Kavşağı'nın böylelikle trafiğe açmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben bu sigorta kavşağının şehrimize, ülkemize ve insanlığa hayırlı olması temenni ediyorum. Mevlam hayırlısıyla kullanmayı nasip etsin inşallah. Gördüğünüz gibi Sakarya için ayrı bir vizyon, Sakarya için ayrı bir güzelliği ve ayrı bir trafikle ilgili bir sorunu ortadan kaldırmış olduk. Hayırlı olsun, Allah mübarek etsin inşallah.